E, şirketimizin kadroları var. E, bu kadroları tanımlıyoruz. İşte beyaz yaka, mavi yaka olabilir, endirekt beyaz yaka olabilir, direkt beyaz yaka olabilir, endirekt beyaz yaka olabilir. Tamamen bunları siz bize iletiyorsunuz. İmplementasyonda bunları birlikte açıyoruz. Ama çoğunlukla beyaz ve mavi yaka olarak da kullanılıyor sistemde. Bunlar belli başlı tanımlar yer alıyor. Bu tanımlar e, sadece kurgusal olarak var. Bunlar size bu şekilde olmak zorunda değil. Beyaz yakayı B Y Z kod olarak da isteyebilirsiniz. Mavi yakayı M V Y de isteyebilirsiniz. E, kodlarımızda e, numerik ve alfanumerik, yani numerik rakamlar, alfanumerik harfler yer alabiliyor. Bu şekilde tanımlayabiliyoruz. E, sonrasında kazançlarımızı kadro kazançları, yani açtığımız beyaz ve mavi yaka kazançlarını ayırabiliyoruz. Bu yüzden kadro kazançlarımız yer alıyor. Beyaz yaka kadrosunun kazançları farklılaşırken mavi yakanın kadro kazançları farklılaşabiliyor. Böylelikle biz kazançları verirken sistemde tanımlara istinaden e, bordroya yansımasını sağlıyoruz. E, buna göre de ayırmış oluyoruz kadro bazlı kazanç tanımlarını. E, şu anda beyaz yakanın verdiğimiz örnek kazançları görüyorsunuz. Burada bordroda kullanmak istediğiniz tüm kazançlar yer alıyor. Burada ücret ve e, fazla mesai yoktur. Çünkü ücret otomatik gelir. Fazla mesai de e, puantaj mantığıyla statüsüne bağlı olduğu için otomatikman yansır. Statü tanımlarından puantaja ilişkili tanımları yapıyoruz. Ee, beyaz yaka statüsünü tanımlamışız örneğimizde. Burada da puantaj, yani bir ay içinde çalıştığı günlere istinaden puantaj kurgusunu yapıyoruz. İşte hafta tatili, bayram tatili, yıllık izin, yemek günü puantajı olabilir. Yemek günü kazancı kullanıyorsak yemek günü puantajı da kullanmak isteyen müşterilerimiz olabiliyor. Sigorta günümüz, eksik saatimiz, e, devamsızlık, evlilik izni, normal çalışma, mazeret izni, bir takım puantajlarımız yer alıyor. Bunlar arttırılabilir, taleplere istinaden tanımlanabiliyor.